Bizim araç ikinci sınıf diye mi geçiyor? Aracımız ikinci sınıf diye geçiyormuş. O yüzden ne kadar tutmuş? 295 TL.
Şimdi Cumalı Kızık Köyü'ne geldik. Kınalı Kar'ın çekildiği köy. Hep birlikte gezelim. Sarımsak. Sarımsak en sevdiğim.
<laughs> Ya sarımsağa bayılan bir kadın. Bizde sarımsağı ben hiç sevmiyorum. Yağmur bayılıyor.
Baksana şöyle asmalık, baharatlık mesela.
Aslında karavana çok tatlı durur bu.
Belki yeni karavana olabilir.
Olabilir.
Tamam. Bakalım. Ama
Aslında var ya, karavan için gerçekten çok tatlı böyle ahşap şeyler çıkabilir buralardan.
evet.
Baksana.
Çay tabağı olarak kullanılabilir bu yani.
Evet.
Çayını buraya koyuyorsun.
Olabilir. Bunların aynısı Kapadokya'da da görüyorduk.
Aha karambit. CSGO oynayanlar bilir karambit.
Hayatım ya.
<laughs> Ne yapalım?
Neden hiç karavanımıza hoş geldiniz yazıları yok? Hep evimize hoş geldiniz.
Farklı bir isyan bakış açısı. Aa, patiklere bak. Nereye geldik? Köy müzesine. Aha elektrikler gitti şansımıza. Müzelendik. Ama biz devam gezmeye. Ne kadar gerçekçi olmuş. Durdurup okuyabilirsiniz böyle. Ben gezeyim. Geliyorum hayatım.
Bebek yatağı.
<laughs> Çok güzelmiş. Bayağı da büyükmüş ha.
Çok mantıklı. Odadan odaya taşı işte yatağı.
Evet.
Çok tatlı değil mi ya? Şansımızı içeri girdik, elektrik gitti. Oo, bunda ne çay yapılırmış biliyor musun? Vay be.
Kahve kavurucu.
Aa, kahve kavurucu. Ama camdan yansıyor tabii, çok net gözükmüyor ama bayağı büyük bir şeymiş. Vay vay. Zamanında az izlemedik.
Ya bunu fiyat uygulayabiliyorsun. Evet. Tamam ama sen bunu uygulayabilirsin.
Kaç senesiydi acaba ya?
Burada uygulayamazsın bunu. Burada uygulayamazsın.
Bu kaç senesinde çekildi acaba?
Kınalı Kar konağı işletme olmuş herhalde.
100 lira.
<laughs>
Gezmek için herhalde çay kahve içmemiz <laughs> lazım.
Doğru. Şöyle bakalım içeri.
Bunlar %10. %100. Buyurun arkadaşlar, hoş geldiniz. Kahvaltı yapacağız abicim. Evet. Var var, karşılar yukarı, karşılar çıkın. Balkonlar var yukarıda oturun. Karşıda giriş yazıyor. Oradan çıka çıka gidersin abi.
<laughs> Çeke çeke gidelim abi.
Ha? <laughs> Ben de diyeyim şimdi abicim. Ters anlama yani. Çeke çeke gidersin dedi.
Eyvallah abi.
Bir yeri çekiyor mu?
<laughs> Çekmez miyim ya?
Ya babacığım. Buyurun hoş geldiniz. Kralı Karı çekildiği tarihi konak. Tarihi kokuyor bu konak.
Ufak anlatabilir misin abi?
Bu konaktan kimler gelmiş, kimler geçmiş. Buranın sahibi Mustafa Bulan arkadaşlar. Konağın sahibi. Rahmetli Osman Yağmur dedi. 2003'te geldi buraya. Ben dedi bir projem var dedi. O projeyi burada gerçekleştireceğim dedi. 3 sene çekti burada rahmetli. Güzel diziydi. Bu köye katkı sağladı yani bu dizi. Bu dizi sayesinde burası ilerledi. Yani konak da güzel, köyümüz de güzel, insanlar da güzel.
Ondan sonra ticarete döküldü. Kahvaltı onları açıldı işte. Yani işlerimiz de güzel. Ve herkesi bekliyoruz konağa. Kınalı Kar'ın başrolü konak burası. Cabbar'ın nazara vardığı konak. Nazar diye bağırıyordu bu konakta. Ne bağırıyorsun Cabbar'a? Sana gelmeyeceğim. Emrah'a gideceğim ben. Sen yaramaz adamsın diyordu.
Orası burası diyorsun.
Stop. Bitti.
<laughs> Ara.
Ara.
<laughs> Sağ olasın abi.
Sağ olun.
Cabbar diye bağırıyormuş.
<laughs> Cabbar. Emrah'a gidecekmiş. Şimdi resimleri gösterince herkes anımsayacak durumu.
Nazar.
Bu Kınalı Kar'da mıydı ya? Büyü yapan bir kadın vardı.
O başka hayatım ya.
Başka mıydı o?
Herhalde. O Asmalı Konak.
Asmalı Konak'tı o ya.
Aynen.
Konaklar karıştı. Devam. <laughs> Konakları karıştırdık. Biz bu aralar konak konak geziyoruz, farkında mısın? Geçen de Asmalı Konak'taydık.
Buyurun.
Gördüğümü dayanamıyor böyle çantaları. Ne aldın?
Ne?
Ne aldın göster bakalım.
Çanta aldım. Şöyle.
Vay. Çok güzel olmuş.
Çok beğendim. Tek kalmış.
Aynen. Ama çok güzel çantalar var. Şuna bayıldım ben de. Ama Yağmur'da var aynısından. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Güle güle iyi günlerde kullansın.
Elinize sağlık. <laughs> Neydi bunun özelliği? Ne ipiydi?
Bu el dokuma yün kilim çanta.
El dokuma yün kilim.
Geliyor. Gidiyorum ama bakıyorum. Güle güle iyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Nereye gidiyor benim çanta?
Görüşmek üzere.
Antalya'ya.
Oo, çok güzel.
<laughs>
Her renkte kullanabilirsiniz onu.
Evet.
Teşekkür.
İyi günlerde kullanın inşallah. Hayırlı yolculuklar.
İyi günler. Sağ olun.
İşte burada bir
Çantam çok güzel.
Evet. Buradan gidip dolanıp buradan çıktık.
Var mı E-Devleti baba?
Bak sana dediğim gibi buradan gitmiştik ya.
Evet.
Böyle döndük buradan çıktık.
Aynen, ben de onu söyledim şimdi.
Ha, onu mu söyledin?
<laughs> Aynen. Her yer kahvaltıcı olmuş. Kahve kahvaltı.
<laughs> Buraya istediğin saatte gelip kahvaltı yapabiliyorsun herhalde.
Aynen.
Yani saat fark etmiyor.
Bir yere sorduk biz. O da şey işte. Kınalı Kar'ın çekildiği yere sorduk. Kişi başı 60 lira dedi kahvaltıya.
Ama biz İskender yiyeceğiz Bursa'da.
Aynen, Bursa'ya gelmişken. Vay vay vay. Karavanını da açtı, yeni karavanını. Görüşürüz o zaman yollarda.
Evet arkadaşlar, burası da Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin siyasi alanda kazandığı ilk başarının göstergesi olan Mudanya Mütarekesi bu evde imzalanmış. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Aynı zamanda müze burası. Müze giriş ücreti 12.50 TL yazıyor. Çok güzel gözükmüyor mu ya?
Geldik. Çok güzel bir manzaralı bir yerdeyiz. Çamlı Kahve diye. Serpme kahvaltı söyledik. Gerçekten muhteşemmiş yani.
Ben hemen ekmeği koymuşum üzerine. <laughs> Yemeğe başlayacağım. Manzarası mükemmel. Tirilye'ye gelirseniz kesinlikle Çamlı Kahve'ye gelin, bir kahvaltı yapın böyle bir manzara eşliğinde. Şurada tatlı sodalar falan var böyle.
Bak bak.
Vay be. O zaman bize afiyet olsun.
Diyorum ki tam karavanı şuraya çekeceksin. Bir ay kalacaksın burada. Her gün balık tutarım sana. Trilyeye bayıldım.
Ben de.
Bu alan var ya özellikle. Mükemmel.